Bugünkü videomuz evrende yalnız olmadığınızı kanıtlamakta. İşte karşınızda kameralara yakalanmış en şaşırtıcı UFO görüntüleri. Yalnız olmadığımızı kanıtlayan uzay görüntülerine geçmeden önce ise videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza ülkemizde kameralara kaydedilmiş şaşırtıcı bir görüntüyle başlıyoruz. Kumburgaz'da Yeni Kent sitesi bekçisi Yalçın Yalman tarafından 2007 ve 2008 yıllarında bir uzay gemisiyle iki uzaylıya ait görüntüler kayıt altına alınmış. Kumburgaz'da bir site bekçisi tarafından çekilen ve UFO olduğu iddia edilen bu görüntüler Sirius UFO Uzay Bilimleri Araştırma Merkezi tarafından basına gösterilmiş. Elbette o dönem bu görüntüler hem ülkemizde hem de dünyada büyük bir yankı uyandırmıştı. Hatta bir Şilili araştırmacı bu görüntülerle ilgili 10 sayfalık bir rapor bile hazırlamış. Peki, Kumburgaz UFO'su olarak da kayıtlara geçen bu görüntüler gerçekten de bir uzaylıya ait olabilir mi? Sırada Phoenix ışıkları olarak da kayıtlara geçen gizemli ışıklar bulunmakta. 13 Mart 1997 yılında Amerika'nın Phoenix eyaletinde gerçekleşen olay üzerinden yıllar geçse de hala hafızalarda. Binlerce insanın aynı anda şahitlik ettiği olay yaklaşık 450 metre uzunluğunda olan V biçimindeki bir cisme ait. Üzerinde ışıklar bulunan cisim kocaman boyutuna rağmen ses bile çıkarmadan havada yol almaktaymış. V biçimindeki devasa cisim Amerika'nın 5 eyaletinden de görülmüştür. Bu yüzden bu olay UFO bilimi tarihinin en önemli olaylarından biri olarak kabul edilmekte. 2014 yılında Teksas'ta bir fırtına sırasında çekilen fotoğraflar olay yaratmış. Twitter'da paylaşılan fotoğraflarda Texas Houston'da gri bulutların arasında uçan daireye benzeyen ışıklı bir cisim görünmekte. Değişik açılardan ve farklı kullanıcılar tarafından paylaşılan fotoğraflar uçan nesnenin fotomontaj olma ihtimalini düşürmekte. Houston Doğal Bilimler Müzesi Astronomi Bölümü Başkanı Dr. Carolyn Sumners, UFO olaylarında asıl zor olan şey bunun UFO'dan başka ne olabileceği sorusunu cevaplamak. Bunun uzaylılar olduğunu söylemek kolaycı bir yaklaşım. Yaşanan olayın fırtınalı havayla ilişkisi olabilir şeklinde konuşmuş. Peki sizce kameralara yansıyan fırtına ortasındaki cisim UFO olabilir mi? 25 Ağustos 1951 akşamı Texas Tech Üniversitesi profesörleri Lubbock'ta havaya baktıklarında hızlıca yarım çember şeklinde geçen ışıklar görmüşler.
Bundan sonra bölgede benzeri olaylara şahitlik eden birçok insan olmuş ve bir Texas Tech öğrencisi bunun fotoğrafını çekmiş. Amerikan Hava Kuvvetleri tarafından kurulan ve UFO olaylarını araştıran Project Blue Book grubu bu konuya eğildiğinde ise vardıkları sonuç geçen kuşların şehir ışıklarını yansıtması yüzünden böyle bir şeye şahit olunduğu olmuştur. Bu olaya şahit olan insanlarsa bunu pek de inandırıcı bulmamışlar. Çünkü onlara göre objeler çok hızlı hareket etmekteymiş. Videomuzun son sırasında Belçika UFO akını bulunmakta. Öncelikle 1989 ve 91 yıllarında Belçika bölgesinde UFO olaylarının fazlaca görüldüğünü söyleyebiliriz. Belçika UFO akını ise Avrupa'da görülen UFO akınları içerisindeki en önemli olaydır. Belçika Uzay Fenomenleri İnceleme Merkezi 1989 ve 91 yılları arasında Belçika'da 2000'den fazla tanıklık raporu bulunduğunu doğrulamış. Merkezin raporlarına bakıldığında tanıkların açıklamasına göre cismin alt yüzeyinde yarıçapları 1 metre civarında 3 tane farı bulunan ve üçgen biçimindeki uçan bir cisim olduğu görülmüş. Cismin kenarlarında bulunan 3 fardan başka ortasında da yanıp sönen turuncu renkli bir ışık görülmüştür. Belçika Hava Kuvvetleri'nin radarlarıyla saptanmış ve belirli nedenlerden dolayı da dünya teknolojisine ait bir cisim olmadığı kabul edilmiş ve bu nesneler açıklanamaz bulunmuştur. Gizemli ve ürkütücü görüntülerden bahsettiğimiz bu videonun sonuna geldik. Bu gizemli görüntülerle ve uzaylıların varlığıyla alakalı görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.